გულით მიცქერს გული მასპინძელო და უკარი სიმღერა მაქვს მხიარული ოინანი და ნანა ოხოინანი და ნანა ოინანი და ნინაი და ჰო აჭარაში მიმოლგანა ოინანი და ნანა ოხოინანი და ნანა ოინანი და ნინაი და ჰო გაუაროთ განდაგანა. მიყვარს შენი მთა და ბარი აჟდერება ჭიპონისა მოაზღაპრულა ისით და ზღვაში ჩაზირული მზისა ოინანი და ნანა ოხოინანი და ნანა ოინანი და ნინაი და ჰო გაუაროთ განდაგანა. ალხატულო გოგონებო მე არ ვიცი ცეკვა განა მოიჩემსკენ მოიჩოჩეთ გაუაროთ განდაგანა ოინანი და ნანა.
Evet sevgili izleyiciler, hepinize merhaba diyorum. Bugün bayramın birinci günü ve hepinizin bayramı da kutlu olsun diyorum. Tabii bugün bu ülkede bayram ne kadar kutlanıyorsa, yoksulluğun, işsizliğin diz boyu olduğu bu ülkede bayram nasıl kutlanırsa öyle kutlu olsun bayramınız. Yoksulun bayramı olmaz. Konudan, komşudan gelecek veya ismini bilmediği bir insandan gelecek bir kilo et, yarım kilo et bekleyerek bayram yapacak olan insanların bayramı hangi anlamda bayram olur bilemiyoruz tabii. Kahır mı olur, bayram mı olur? Ne olursa adını siz koyun ama bayram olmaz yani. Şimdi sevgili dostlar, bugün ben epeydir aklımdaydı. Paşa suyuna gittim. Paşa suyunda e, yani çok vahim bir durum da var. Hiç el değmemiş. O kadar güzel, tam bir doğa harikası, tarihi bir hazinine, aynı zamanda tarih mirası, bugüne kadar belediye başkanları tarafından verilen sözlerin hiçbirinin yerine getirilmediğini de gördük. Hatta ve hatta su kanallarının kırıldığını da gördük. Oraya koymuşlar, göreceksiniz biraz sonra, izleyeceksiniz. Bir tarih katliamı var.
Doğa kendi kendini yeniliyor ama dışarıdan müdahale etmezseniz, kirletmezseniz o su temiz de kalacak. Roma döneminde binlerce yıl bu kentin su ihtiyacını karşılayan tek su kaynağı olan Paşa Suyu bugün can çekişiyor, alarm veriyor. Ve bakın bölgede ne oluyor, ne olmuyor, neden böyle oluyor? Ee, biz izleyelim ve bugün yaşadıklarımı, orada gördüklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, daha sonra ayrıntılı olarak da görüşürüz. Yalnız şunu söylemek lazım. Sarı Suyu hayata geçiren Hakan Tanta eğer görevde kalsaydı bugün belki burada çalışmalara başlanacaktı ve Sarısu İzmit'e çok farklı bir misyon kazandıracaktı. Hem tarihsel, kültürel, turizm açısından hem de kentteki yoksul insanların, yoksul çocukların gidip de orada eğitim görebileceği, kamp yapabileceği, sosyal aktivitelerde bulunabileceği bir yer haline gelirdi. Hatta ve hatta Gölkay Park da bugün o durumda olmazdı diyorum. Bir yönetim zafiyeti var. Bu yönetim zafiyetine dikkat çekmek istiyorum ve buyurun hep birlikte seyredelim. Paşa Suyu.
Evet sevgili izleyiciler, hepinize bugün Paşa Suyu'ndan merhaba diyoruz. Paşa Suyu yüzyıllarca İzmit'in, İzmit ve çevresindeki yerleşim birimlerinin tek su kaynağı. Bu su veriyor. Roma döneminde yapılan kemerlerden kalıntılar var. Bazı yerlerde kemerler yıkılmış, bazı yerlerde zaten henüz daha yerin altında çıkmamış, üzerinden yürüyerek geçiyorsunuz. Ve işler acısı da bir durum var. İzmit kadar yakın, İzmit'in su kaynağı olabilecek, su deposu olabilecek ve bölgedeki tüm araziyi sulayabilecek bir kaynak var. Aslında tertemiz, tabii yukarıda bazı işletmeler tarafından kirletilmediği zamanlarda tertemiz. E, bu su kaynağını heba ediyoruz ve TOKİ marifetiyle de bu su kaynağı yok edeceğiz ilerleyen süreçlerde. İşte Sepetçi'nin alt üst tarafında, Sepetçi Göleti'nin üst tarafında, Sepetçi Köyü'nün alt tarafında başlayan TOKİ bu bölgelere kadar gelecek. Burada tarihsel değeri olan ne varsa, doğal güzelliğe ait olan ne varsa, doğaya ait olan ne varsa, yaşama ait olan ne varsa hepsi yok edilecek ve gidecek. Bir tarafımızda orman, bir tarafımızda ses duyuyorsunuzdur. Şıkır şıkır akan su sesi ve böyle şelalelerle Aşağıya doğru İzmit'e kadar inen bu su yukarıda bir mağaradan doğduğu söyleniyor. Ulaşabilirsek ulaşacağız. Ancak yol üzerinde çeşitli şelaleler var. Ulaşmak için oldukça bir yol kat etmeniz lazım. Artı patikalar bile artık e, kapatılmış, kapanmış durumda. Ulaşım imkansız hale gelmiş ve böyle canım bir güzel, böyle canım bir su, işte öbür gün TOKİ ve benzeri ve hayvan çiftlikleri, mantar fabrikaları gibi e, şeylerle kirletilecek, yok edilecek. Buralar yüzyıllardır İzmit'in su ihtiyacını karşılayan bu kaynak, bu yaşam kaynağı da unutulup gidecek. Tabii üzerindeki yerleşim yerleri ortaya çıkartılabilir. Burası tarihsel turizm e, şeyi haline getirebilir. Bunun yanında doğal yürüyüş parkurları yapılabilir, kamp alanları yapılabilir. Bölge aslında cennetten bir parça olmasına rağmen şimdi göreceğiz, adeta cehenneme çevriliyor. Her taraf pislik içerisinde ve bizim aslında kentimize, doğamıza ne kadar değer verdiğimiz, ne kadar önem verdiğimizin de bir numaralı göstergesi işte az sonra göstereceğim görüntüler olacak. Ben bir insan olarak utanıyorum bu görüntülerden ve hepimizin utanması lazım. Bu kenti yönetenlerin özellikle çok utanması lazım. Olmaz kardeşim. Bu doğa bize emanet edilmiş. Biz de bu doğayı gelecek kuşaklara adam gibi bırakmalıyız. Yüzyıllardır bu bölge insanlara su içirmiş ya bu su. Yüzyıllarca, dile kolay, beş sene değil, on sene değil, yüz sene değil. Ve burayı dahi koruyamayan insanlar kent yönetiyoruz diyor. Böyle mi kent yönetilir? Su hayat. Su yaşam. Yaşamın ta kendisi su. Doğu Roma dönemi zannediyorum bunu. Çünkü Romalılar bu su kanallarıyla çok ünlüydüler. Hem oturdukları yerleşim birimlerinde çok üstün bir kanalizasyon sistemi vardı. Hem de suyu evlere kadar götürecek sistemler yapmışlardı. Ve buradan da gördüğümüz gibi o kadar şıkır şıkır ki şu kamerayla göstermeye çalışayım ben size.
Su buradan, böyle yerlerden doğuyor. Bu biraz daha tabii zayıf bir kaynak. Bakın şuradan öyle kaynıyor ki resmen burası yaşam saçıyor işte arkadaşlar. Yaşam kaynağı buralar. Ve gördüğünüz gibi etrafında taşlar. Bu taşlar da su kanalının şeyleri, parçaları, kalıntıları. O dönemlerde insanlar suyun kıymetini bilmişler. Doğanın da kıymetini bilmişler. Çünkü doğadan beslenmişler. Doğadan yaşamlarını sürdürmüşler. Bugün bizim yaptığımız gibi doğayı katletmemişler. Yerel yönetimler bu konuda çok önemli. Yerel yönetimler bu yaşam kaynaklarını korumalı, temiz tutmalı, kirletenlere de çok ağır cezalar vermeli. İzmit'in derelerinin ne halde olduğunu daha önce programlar yapmıştık. Gidin bir bakın Allah aşkına. İçinde balıkların hoplayıp zıplayacağı, çocukların yüzeceği o yaşam kaynağı derelerde şimdi elini suya değen zehirlenir. O noktaya gelmiş. Buraları da o noktaya getirmemek lazım. Kurutmamak lazım. TOKİ gibi işgalcilerle de bu toprakları ziyan etmemek lazım. Evet. Sevgili izleyiciler, işte yine bir su kaynağının, daha doğrusu kemerin üzerindeyiz şu anda. Burası kemer. Ve buradan bir su kaynıyor yine. Bakın yüzyıllar önceden bugüne içerisinde tertemiz suyun aktığı kemerin bir parçası. Ve hala bugün buradan, şimdi göstereceğim size, aşağılara boruyla aşağı yukarı beş kilometre vardır en yakın sera. Sanıyorum beş kilometre uzağa boruyla seralarını, seralarına su götürüyor insanlar. Bu da güzel bir şey aslında, kötü bir şey değil. Ama gönül ister ki bu e, kanallar ortaya çıkartılsın. Bu kanalların doğal haliyle o su tarihsel görüntüsüyle o e, ne derler, o gün nasıl kullanıyor idiyse, kullanılıyor idiyse bugün de o bentlerin üzerinden akan su ile birlikte tarım toprakları sulansa ne güzel olur, değil mi? Babil'in asma bahçeleri gibi bahçeler yaratabiliriz, yerler yaratabiliriz ve buraya her gelen insan hayran kalır. Doğa bir tarafta, tarih bir tarafta ve yaşam bir tarafta. Yaşam kaynağı, doğal kaynak suyu bir tarafta. Evet sevgili dostlar, işte su kemerinin Parçaları diyelim. Bu zannediyorum Nevzat Başkan, Nevzat Doğan döneminde parçalanmış, su kemeri yok edilmiş ve böyle bir kenara atılmış. Hangi akılla ve ne amaçla bunu böyle yaptıklarını bilmiyoruz ama resmen tarihi katletmektir bu. Özellikle bir doktor olan belediye başkanının böyle bir şeyi yaptığını düşünürsek birazdan göstereceğim çevre felaketlerini, insanların nasıl kirlettiğini göreceksiniz çevreyi ve belediye başkanının bunu yaptığı yerde o insanların onu da yapması normaldir. Böyle başa böyle tarak derler ya. Öyle arkadaşlar. Yani belediye başkanları bunu yapabilecek bu katliamı tarih tarihi katletmişler. Böyle bir şeyi yapabiliyorsa halkın da böyle fütursuzca kirletmesi gayet normal karşılamak gerekir. Diyoruz ya, biz yavaş yavaş Afganlaşıyoruz. Hakikaten öyle bir durum var. Bu şekilde çevre katliamı yapan insanların Afgan'daki, Afganistan'daki o kafa kesen Suriye'deki IŞİD kafalılardan hiçbir farkı yoktur. Bu kültürün, kültür mirasının, tarih mirasının içerisinde işte az önce dedim ya, böyle tarihi ve kültürü katleden belediye başkanlarının yönettiği kentte böyle görüntülerle karşılaşmak da son derece normaldir. Resmen yani doğa katliamı bu. Daha bunun gibi onlarca göstereceğimiz şey var. İnsanlar gelip yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar. Gayet güzel. Ama poşetler, merhabalar, plastikler, poşetler çevreyi de kirletip bir daha gelmeyeceklermiş gibi. Merhaba, merhaba. Evet, burayı görüyorsunuz. Yani nereye baksanız bu görüntülerle karşılaşıyorsunuz zaten. Bu görüntüler bu ülkeye, bu kente yakışmıyor. Yönetenler yönetmeyi becerirseler, eğer eğitimli bir halk oluşturabilirsek, tarihine, doğasına, insanına, çevresine, her şeyine sahip çıkan bir kentli bilinci de ortaya çıkar. Ama ne yazık ki işte böyle belediye başkanlarıyla nereye kadar varabileceğimiz Tartışılır. Arkadaşlar nereye baksanız böyle. Şimdi bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Aslında suda bir bulanıklık var ama e, umarız ve diliyoruz ki yukarıdaki o hayvan şeylerinden suya yavaş yavaş e, o e, atıklar verilmiyordur. Umarız ve diliyoruz. Veya gece verilir, onu da bilemiyoruz. Çünkü yeni bir yöntem keşfettiler. Bunu Pelit'te de böyle yapıyorlar. Gece kimyasalları oradaki derelere akıtıyor çevredeki fabrikalar. Bunların da böyle yapmadığını bilemiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çevremiz maşallah tam İzmit'e yakışır bir görüntü var. Yani bizim halkımız böyle değil arkadaşlar. Böyle olmamalı. Yani bizim halkımız bunları yapmamalı. Yönetenlere rağmen, basiretsiz yöneticilere rağmen bu manzaralar vahşet. Alanlar gençlerin, çocukların gelip burada doya doya bu yaz sıcağında yazın eğitici, öğretici faaliyetlerle birlikte eğitim görmesini istiyoruz aslında. Bir yandan aileler vakit geçirsin, çocuklar eğitilsin ve niye eğitilsin biliyor musunuz? İşte bu az önceki o tarihi katleden belediye başkanları olmasın diye eğitilsin. İşte böyle çevreyi kirleten bir halk olmasın diye eğitilsin. Çevre bilinci aşılansın, tarih bilinci aşılansın, insan olma bilinci aşılansın ve doğadaki tüm canlılara doğayla birlikte saygı duymak aşılansın. Az önce söyledim, bu güzelliklerin etrafı TOKİ'ye kurban ediliyor. Burada yeni bir e, İzmit kurulacak sanıyorum ama ne tarım alanı bırakılıyor ne de su kaynağı bırakılacak. Yüzyıllardır bu kenti su veren, yaşam veren bu paşa suyu da yok olup gidecek. Evet, şimdi buna benzer pek çok görüntü var. İnsanın midesini bulandırıyor ve yani öyle kötü ki arkadaşlar, bu kadar tertemiz bir suyun yerine gelip de bu şekilde terk etmek. Biraz sonra çöp konteynerini de göstereceğim. Yakın bir mesafede çöp konteyneri olmasına rağmen o da dolu. Yani o da ayrı bir konu. Ee, buraların bu şekilde bırakılması hakikaten bir cinayet. Bunun da buradan göremiyoruz ama yukarıda Beşli Çete dediğimiz müteahhitlerin yaptığı Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlı tüneller var. O da ayrı bir katliam. Yani bütün amaç bu coğrafyayı TOKİ'nin emrine açıp rant alanı haline dönüştürmek. Bu güzelim su kaynakları, bu güzelim doğa yarın öbür gün bu yapılan yollarla birlikte ne oluyor? Rant alanları haline dönüştürecek. Konut ve sanayi alanına dönüştürülecek.
İnsanların nefes alabileceği kent çeperlerinde hiçbir yer kalmıyor. Kalmayacak da bu gidişle. Giderek buradan Marmara'dan Karadeniz'e kadar olan bu bakir bölge, bu doğal bölge işte adım adım yok edilmeye devam ediliyor ve sanayi dediğimiz kontrolsüz, bilinçsiz tarım topraklarını ve doğayı yok ederek, yani vahşice saldırarak bu güzellikleri yok edecek. Evet, yönetenler de buna çanak tutuyor. Bunu da söylemek lazım. Evet sevgili izleyiciler, işte Paşa Suyu'nda bir kayanın tepesinde, derenin içerisinde oturduk. Soluklanıyoruz, yorulduk, sıcak da var. Ve gördüğümüz manzara hakikaten bizi e, çok üzdü. Böyle mi olmalı, böyle olmamalı. Bu memleket bu şekilde olmamalı diye düşünüyoruz. Bu canım suda, şimdi siz duyamazsınız <laughs> tabii yani e, kokuyu. Bir koku var. Yani bu çürük sanki asetilen veya böyle bir benzeri e, şeyin e, kokusu var. Kenarlardan dereye akan sularda o koku yok, temiz. E, ama ana kaynak, ana e, akım e, da o kokuyu hissetmek mümkün. Bu da şunu gerektiriyor. Bu suyun analiz edilmesi ve nerelerden, çevresindeki hangi işletmelerden neyin karıştığını bulmak çok kolay. Sadece bir laboratuvara götürüp buradan aldığınız örnekleri e, tahlil ettirmek aslında yeterli. Ama böyle yapacak ne Çevre Bakanlığı var, ne Çevre Bakanlığı'na bağlı e, İl Çevre Müdürlüğü var. Hiçbir yerde bu kontrollerin yapıldığını zannetmiyorum. Yapılsaydı Pelitli'de yapılırdı, Dilderesi'nde yapılırdı, yapılsaydı Kiraz, Kilezderesi'nde yapılırdı. Bugüne kadar gördüğümüz bu acı manzaralar, doğa katliamlarının önüne geçecek belediyelerde de herhangi bir girişim olduğunu düşünmüyorum. Sadece bir kırmızıya boyandı efendim bilmem ne oldu falan filan, o işte şu işletmeye şu cezayı kestik, bu işletmeye bilmem ne yaptık, şu gemiye şunu yaptık. E sonra aynen kirletmeye devam. Yani durmak yok, kirletmeye devam. Bu mantık her yerde aynı. Gittiğim her yerde bunu görüyorum. on iki ilçemiz var. on iki ilçede de müthiş doğa katliamları yaşanıyor. Hele ki burada Paşa Suyu'nda bu tarihsel değerin üstünde oturuyoruz bakın. Su hayat demektir. Su her şey demektir. Su olmazsa yaşam biter. Bunu bir kere kafanıza kazıyın kardeşim. Bunu kafanıza kazımanız gerekiyor. Ama tüm gücünüzle, var gücünüzle yaşamı bitirmeye and içmişçesine saldırıyorsunuz doğaya, saldırıyorsunuz sulara.
Koruyan kimse yok. Gördük işte az önce belediye başkanının marifetini. Yazık. Yazık oluyor bu memlekete. Biz geldik gidiyoruz. Ama bizden sonrakilere beton yığınları, çölleşmiş bir Anadolu, yabancıların eline verilmiş yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla bir coğrafya bırakmak yerine adam gibi özgür, bağımsız, insanca yaşayabilecekleri bir coğrafya bırakmak zorundayız. Ama bunu da yapacak yönetici yok. İş halka düşüyor. Halk böyle yöneticileri seçecek ki gelecek kuşaklara bir cennet bırakalım. Cehennem değil, bir cennet bırakalım. Kaynak suları. Bak, çeşme var. İnsanlar buradan hayvanlar faydalansın diye. Tabii hayvancılık bırakmadıkları için, bahçeciliği de doğru düzgün olanları yok etmeye çalıştıkları için, direnenleri, üretmek için direnenleri bu topraklardan sürmeye çalıştıkları için böyle bakımsız kalmış çeşmeler. Köy okulları gibi, köy okullarına da gittiğiniz zaman köy okullarının bahçeleri de aynen böyle. Köy okullarının kendilerini ahır yaptılar. Şimdi virane vaziyette ve arkadaşlar suda müthiş güzel bir tat var ancak ancak bu kadar değerli. Ama O S B gibi yerleri yaparsanız yukarıya, cezaevinin arıtması yok. Foseptikler böyle kaynak sularına, derelere akıyor. on yedi köyün foseptiği Kocadere'ye akıyor. Kocadere'de birleşen küçük dereciklere akıyor. Yani öyle kötü bir durum ki O S B yapıldığında zaten büyük bir tehdit, hem Namazgah Barajı için büyük bir tehdit. Biliyorsunuz Türkiye'de Havza Koruma Yasası'nın değiştirildiği, yönetmeliğinin değiştirildiği tek içme suyu barajı Namazgah Barajı. Normalde oraya hiçbir tesis yapamazsınız ama iki bin dönümlük bir O S B yapmak için Namazgah Barajı'nın yönetmeliğini değiştirdiler. Dolayısıyla oradan yeraltı sularına karışan o atıklar böyle çeşmelerimizden, pınarlarımızdan akacaklar. E tabi bir de bakacaksınız ki denizde müsilaj oldu. Kitlesel su zehirlenmeleri yaşanacak, sudan kaynaklanan zehirlenmeler yaşanacak. Bunları yaşayabiliriz. Ama kimin umurunda? Yöneticilerin umurunda olsa oraya, o topraklara o O S B'yi yaptırmazlar. Var olan işletmelere de doğru düzgün, çağımıza uygun arıtmalar yaptırırlar. Bir gidiyorsunuz bakıyorsunuz Pelit diye oraya sanayileşen yerlere arıtma yok kardeşim ya. Nasıl bir memlekette yaşıyoruz? Böyle mi katledilir doğa? Doğayı katlediyorlar. Evet.
ეს აჭარის სტუმარი ვარ, სიხარულით მიზგერს გული, მასპინძელო დაუკარი სიმღერა მაქვს მხიარული. ოინანი და ნანა, ოხოინანი და ნანა, ოინანი და ნინაი და ჰო აჭარაში მივალგანა. ოინანი და ნანა, ოხოინანი და ნანა, ოინანი და ნინაი და ჰო გაუაროთ განდაგანა. მიყვარს შენი მთა და ბარი, აჟღერება ჭიბონისა, მოაზღაპრულა ისითა ზღვაში ჩაზირული მზისა. ოინანი და ნანა, ოხოინანი და ნანა, ოინანი და ნინაი და ჰო გაუაროთ განდაგანა. ვალხატულო გოგონებო, მე არ ვიცი ცეკვა განა, მოიჩემსკენ მოიჩოჩეთ, გაუაროთ განდაგანა. ოინანი და ნანა, ოხოინანი და ნანა, ოინანი და ნინაი და ჰო გულში ჩაგიხუტებ თანა. ოინანი და ნანა, ოხოინანი და ნანა, ოინანი და ნინაი და ჰო გაუაროთ განდაგანა.